Selamlar gençler, bugün sizlerle birlikte LoL'de aldığımız tatlış mı tatlış bir hatanın çözümünü bulacağız. Bu hata tam olarak şu anda ekrana koyduğum hata. Bu hatanın çözümü için LoL'e giriyoruz. Zaten bakın burada güncellemeyi ben başlattım. Daha yeni oluyor. Girdikten sonra şu yukarıdaki müstakbel soru işaretimize basıyoruz. Bizi Riot'un destek sayfasına gönderiyor. Buradan LoL'ü seçiyoruz. Buradan teknik destek alı seçiyoruz. Birazcık aşağı indikten sonra burada HOA'yı buradan indirebilirsiniz diyor. Zaten buraya okursanız anlarsınız. Riot Games'in kendi tasarladığı LoL için oluşan sorunların otomatikmen çözmesine yardımcı olan bir launcher. Buraya tıklayıp Windows için indir dedikten sonra indirme işleminiz başlayacak. Kurulum sadece evet diyorsunuz, çalıştırıyorsunuz. Kuruluma gerek yok. Çalıştırdıktan sonra karşınıza şöyle bir zımbırtı gelecek. Bu arada o sırada LoL'ünüz kapalı olsun. Bunu açtıktan sonra karşınıza böyle bir şey gelecek. Buradan yeniden güncellemeye zorla diyeceksiniz. Daha sonra başla diyeceksiniz. Şu an ben tekrar başla dersem bu iptal olacak. O yüzden iptal etmek istemiyorum. Şu an görüyorsunuz %80'de 11 dakika gösteriyor. Yani böyle taşı harbiden taşaklı bir şey indiriyor. En son başlattığımda 48 dakikaydı. Sonra video çekmeye başladım, dedim bitecek gibi değildi. Çok heyecanlandım çünkü sorunun çözümünü bulunca. Buradan başla dedikten sonra işte bittikten sonra şu ekran gelecek. Bu ekrana tamam dedikten sonra LoL'ü açacaksınız. LoL'de de dediğim gibi şurada hayvanımsı bir güncelleme olacak. Bu güncellemeyi yaptıktan sonra büyük ihtimalle, büyük ihtimalle değil %100 LoL'ünüz artık sorunsuz şekilde açılacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek üzere.